Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün ikinci videom olan resim dosyamı göstereceğim. Bugün resim dosyamı göndereceğim. Burada bir kalpli bir melek yaptım. Burada bir Among Us yaptım. Şöyle göstereyim. Burada da benim kedi Donald'ım var. <laughs> Burada da Kissy Missy var. Burada da karpuzlu dondurmam. Burada bir evim var. İlk evim. Burada rengarenk bir şey yaptım. Çok saçma olmuş. Şurada da böyle karakterlerim var. Şöyle açarak göstereyim. Burada Sünger Bob var. Burada koala var hayvan olarak. Burada Sünger Bob'un arkadaşı Patrick var. Burada da üzgün surat var ve yanında zürafa var. Ve diğer tarafında da şöyle göstereyim. Tavşan var. Tavşan çizdim harflerle. Şunların hepsini alayım bir saniye. Şöyle alayım. Burada da bir tavuk var. Horoz. Burada da bir köpek balığı var. Burada bir balık ve flamingo var. Bunları bir şöyle alayım. Sonra burada da bir tane bakayım. Evet, köpeğim var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada da bir köpeğim var. Şöyle kapatayım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, burada videomu bitirdim çünkü bu kadar resim yaptım. Eğer biraz daha resim yaparsam diğer videoyu da atarım. Görüşürüz.